Bugün özellikle timus bezi üzerinde çalışacağız. Timus bezi insanın bağışıklık sisteminin merkezidir. Yani bütün bağışıklık sistemi buradan yönetilir. Timus bezi ne kadar çok titreşirse kişi o kadar sağlıklı ve bağışıklık sistemi o kadar sağlam olur. Kişi o kadar genç ve sağlıklı yaşar. Ayrıca geç yaşlanır. Anadolu'da ağıt yakan kadınların göğüslerine vurduklarına hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Bu refleks kaynaklı basit bir el hareketi değildir. Bu beynin otomatik gerçekleştirdiği bir davranıştır. Kişi göğsüne göğsüne vururken timüs bezini titreştirir ve bu sayede üzüntü kaynaklı bağışıklıkta meydana gelen direnç azalmasının önüne geçmeye çalışır. Mutluluk bir seçimdir. Mutluluğumuz kadere, şanssızlığa ve talihsizliğe inancımız ölçüsündedir. Timus uyarıldığında salgıladığı hormonlar kişide haz ve mutluluk duygusu yaratır. Çünkü timus aktive olduğunda bedenin kimyasının değişimine neden olur. Bu değişiklik sinir sistemini sakinleştirir ve beyin fonksiyonlarını hızlandırır. Bu da kişide rahatlama duygusu yaratır. Avustralyalı Nobel ödüllü kanser araştırmacısı Sir Macfarlane Burnet, timus bezinin aktif hale gelmesiyle insan bedeninin kendisini kanserden koruyabilme yeteneğine sahip olacağını savundu. Bebekler ilk doğduklarında yumrukları kadar timüs bezine sahiplerken ergenlik döneminde büyüklüğü timüs bezinin bir ceviz kadar küçülüyor maalesef. Yaş ilerledikçe bir bezelye tanesi kadar küçülüyor. Yaşlılıkta ise tamamen köreliyor. Ama bazı insanlarda ileri yaşlarda bile hala ceviz büyüklüğünü koruması bilimin henüz çözemediği alanlardan biri. Timüsü uyarmanın 3 basit yolunu söyleyeceğim şimdi size. Birinci yolu gülmek. Yani gerçekten içten sıcacık bir gülüş, bir kahkaha. Her gülündüğünde, her attığın kahkahada timüs bezi uyarılıyor ve aktive oluyor ve her aktive olduğunda bedenimize kimyasal dalgalar göndererek kendimizi iyi hissetmemizi, daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Ve 1993 yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde Dr. Paul Ekman tarafından yapılan bir araştırmada da gülmenin timusu ve beyni değişik haz bölgeleriyle bağlantısı olan kasları harekete geçirdiği ve insanda haz duygusu yarattığı da bilimsel olarak kanıtlanmış. Timus uyarmanın ikinci yolu parmak uçları ile timusun üzerine gelen noktaya vurulması, yani iki göğsün ortasına ufak parmak dokunuşlarıyla vurarak uyarmak. Timus bezini uyarmanın üçüncü bir yolu ise dilin Üst dişlerin arkasındaki damağa ve ağzın tavanına doğru değdirilmesi. Dr. John Diamond ve ekibi dilin bu pozisyona getirilmesiyle sol ve sağ beyin küresi arasında denge oluşmasını sağladığını tespit etmiş yaptığı araştırmalarla. Bu da insanın daha iyi düşünmesi ve kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilecek çok ufak ama çok etkili bir dokunuş.